yirmi altı Şubat'tan işte e, dün yani salı günü ayın üçüne kadar e, hiçbir işlem yapılmadan sadece e, serum takılarak bekletildik. Yani içeride tam bir can pazarı var şu anda. E, şehir hastanesi acil travma arenasında. E, şehir hastanesine getirdiğinde babam yürüyebiliyordu, konuşabiliyordu, kendi işini kendi halledebiliyordu. Bu beş günün sonunda babam yürüyemez hale geldi ve hiçbir işini kendi yapamaz hale geldi. Şu an Seyhan Hastanesi'nde yoğun bakımda babam yalnız e, hemen entübe olmuş durumda. Adam bacaklarını hareket ettiremiyorlar. E, konuşmakta çok güçlük çekiyor. Yani ben şehir hastanesine getirmiş olduğum babamla şu andaki babamı tanıyamıyorum. Kırık sedyede babamı bulundurdular. Sedye aşağısına doğru eğimli. Ben babamı saat başı girip içeri düzeltiyorum. Ee, bir saat sonra gitme babam yeniden aşağı kaymış. Sedyenin düşmek üzere olduğunu fark ediyorum. Siz burayı öz hastane mi sandınız kardeşim? Kendi işinizi kendiniz halledeceksiniz diye bir tepkiyle karşılaştım. Bunun üzerine ben artık e, görüntü almak zorunda kaldım. Şikayetçiyim ben. E, bunun için de e, tüm hukuk sürecimizi başlatacağız.
Seyhan Devlet Hastanesi'nde şu anda.
Evet. Yürüyebiliyordu. Konuşa, konuşması hiçbir sıkıntı yoktu. Her işini kendi halledebiliyordu.
Bir sedyede mi kaldı?
Evet, sedyede kaldı. Kırık bir sedyede kaldı. Üç gündür de sedyenin değişmesi, sedye acil doktor sadece travma doktoruna e, görüşebiliyoruz. Doktorlar da ukala şey yap. Babamda siroz başlangıcı var. Gastroenteroloji bölümü yok. on beş gün önce babama stent takıldı.